Bölümüne hoş geldiniz.
Hocam bu biraz kilo almış. Bu biraz vermiş. Bu aynı amına koyayım.
Bugün karşımızda sevgili multiplayer ailesi var. Nasılsınız efendim?
Merhabalar.
Bu arada bu dedim, inşallah D M'den bana yazıp motorcu çocuk gibisin.
Ailesi, ailesini biraz gerdi değil mi? Öyle diyorduk abi. Değiştirdiniz mi? üç yılda değişti mi kardeşim? Biz de öyle.
Öyle mi diyorduk lan biz kendimize?
Yok, biz yani bir şey fark ettik. Birbirimize katlanamadığımızı fark ettik.
Ha.
Bizden daha aile olmaz dedik.
Ha, okey.
Bu adama bayılıyorum. İsmini de unuttum. Neydi?
Bilmiyorum.
Enis Kirazoğlu abi. Ya yukarıda yazıyormuş amına koyayım. Seviyorum.
Ama beraber çağırınca işte mecbur üçümüz geldik.
Aynen. Buradan annemlere selamlar. Bugün Soğuk Savaş'ta çok özel bir dostmuştum.
Girişler sıkmıştır beni aga.
Bu
Gülersen kaybedersin.
Abi selam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok heyecanlandım bu arada. <laughs> Bayağı olmuş böyle.
Evet, bayağıdır görüşemedik.
Evet. Şimdi güleceksin değil mi? Ne olur gül.
Bakalım gülebilirim, niye gülmeyeyim.
Bakalım saracak.
Evet, hayatta gül.
Pikniğe giden dul kadın Pikniğe giden dul kadınlar arasından talibini aradığı izdivaç programı.
Hangisi?
Yogi Style.
Anlamadım.
Yani ben de anlamadım.
Arabalarda bulunup ışık saçan bilim insanımız kimdir?
Kimdir?
Far abi. Bu mu kötü olan? Adama bak. <laughs>
Dünya Postacılar Federasyonu'nun e-mail yerine geleneksel posta kullanımına teşvik ettiği yardım ve dayanışma kampanyasının adı.
Bu ne abi, anlamadım ki. Dünya Postacılar Federasyonu e-mail yerine geleneksel posta kullanımına teşvik ettiği yardım ve dayanışma kampanyasının adı nedir?
Nedir abi?
Bir postada sen koy.
<laughs> Girişten zaten.
Ben mi
Soru çok uzun amına koyayım yani.
Evet.
Anlamakta zorluk
sorayım nasıl
Kısa olması lazım.
Yani sor, sen sor.
Ben sorayım bir tane.
Evet.
Hadi bakalım. Geliyor sorunuz. Samuraylık eğitimini tamamlayan samuraylar ne der?
Ne der?
Katana millete hayırlı olsun.
<laughs> Komik. Bir tık komik.
En azından kısa anlaşılabilir.
Aynen anladım.
Aslında o oldu sayılabilir belki. Onun derecelerini belirleyip kurallaştırsak.
Böyle Vara, vara gidebilir var.
Temel Red Dead Redemption iki almak istiyormuş. Ama almamış. Neden?
Ne? Neden?
Steam Laz indirimlerini bekliyormuş.
Olur. Pehlivanlar önemli işlerini ne kadar zamanda hallederler?
Ne kadar zamanda?
Bir günde.
<laughs> Yani abi.
Abi sayılıyor.
Ben orada olsam gülerim.
Her şeyi biliyorum da zaman.
Orhun Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Buyurun efendim.
<clears throat> Size ne yapayım? Güzel.
Şöyle tavuklu falan.
Ünlü devrimci Che Guevara'nın en sevdiği Karadeniz türküsü hangisidir?
Tabii ki bu.
Ee, rahmetli Kazım Koyuncu da söylerdi.
Ben gidiyorum da evet. Hangisidir?
Che Guevara deresi, oy Che Guevara deresi.
Ne alaka?
Ben anlamıyorum ki. Ben mi çok malım acaba?
Hoşçakalın.
Hayır yani herhangi bir birisi de olabilirdi yani. Melih Hüseyin Deresi, oy Melih Hüseyin Deresi yani. Bir mantık yok.
Cyberpunk iki bin yetmiş yedi oyununun
Allah! Yapıştı. Bu ekranda kalsak ne olur peki?
Sıkıntı olmasın diye kullanmıyorum.
Evet. Ben niye bastım o zaman amına koyayım? Pardon arkadaşlar.
gelecek tasvirinde karşılaştığımız en korkunç şey nedir?
Nedir?
Hala trap müzik çalması. Bu arada tabii ki şaka yapıyorum. Hiçbir müzisyen alınsın istemem. Zaten müzisyenlerden bahsetmedim.
Yok yok din... Oo. Arda Turan'ın en sevdiği yabancı dizi hangisidir?
Ağır dis hocam.
Hangisidir?
Addams Ailesi. Bir de böyle iki D ile yazılıyor ya, tam böyle.
<laughs> Adamlık değil.
Evet.
<laughs> Komik.
Adam.
Bunu sayacağız mı şimdi?
Arda Turan olur.
Adam telaffuzu.
Olur.
<laughs> Ya tamam.
Orası espriye dahil miydi?
Ben de gidiyorum zaten. Çok utanmazdı yani.
Bir YouTube kanalının izlenmelerini nasıl artırırsın?
Tabii hemen söyleyeyim. Ha, soru değil pardon. Nasıl?
Ha, ciddiydi. Cidden sordum. Nasıl artırırsın? <laughs> Bu çok ciddi bir soru.
Şimdi abi şöyle yapıyorsun. Dünürlerin en sevdiği oyun hangisidir?
Hangisidir?
Gülersen kayıp edersin.
Komik. Yani ama hani
Ne bileyim. Gülemedim. O his gelmedi.
kayınpeder miyiz acaba mı yaptı?
Eski sevgilisine geri dönen Jennifer Lopez hangi şarkıyı söylemiş?
Hangi şarkıyı?
Bu yüzden her gece ben
Ha.
Ben Affleck diyor ve yirmi puan.
Anladım. Açmana gerek yok abi. O kadar da komik.
Ben Affleck'te sevgilim olmuşlar. Bunu Sude'ye soralım gece.
Evet.
Değildi diyorsun.
Hayır ya,
Suden'e sormak lazım abi.
Sude genç olandı. Sude kilolu olan, kayınvalidesi sevmeyen.
Evet. Evet.
Tamam.
Evet.
anlamıştım zaten ilkinde ve o yüzden ha demiştim. Harry Potter hasta olunca Sırlar Odası'nın kapısında ne demiş?
Ne demiş?
Gripim dor.
Aman.
Yani hakikaten ha. Eh, çok zorlama.
Buradan da bu şakayı yazan.
Post kırk iki üyelerinin aylarca dikkat ederek ve ekmek yemeyerek düşürmeye başardıkları şey nedir?
Nedir?
İzlenme sayıları. Ne olur arkadaşlarınızla paylaşın falan diye.
Arkadaşlar like atmayı unutmuyoruz, yorum yapıyoruz.
Evet. Ama şeyi fark ettin mi? Ekmek yemeyerek hani. İstesek bu piyasanın tozunu attırırız ama yemiyoruz ekmek falan gibi bir layer da
Ha o hız yemiyoruz. Evet.
Hocam işte kilo böyle ter yapıyor. Ben beni gayet iyi anlayacağını düşünüyorum artık.
var yani şaka.
Evet.
Boğaç mıydı ismi?
Evet.
Aynen.
O yüzden
Ne yapıyorsun? Ne okuyorsun bu aralar falan diye.
Dostoyevski'nin Petersburg'da kaçak pantolon sattığı dükkanının adı nedir?
Nasıl soru?
Ne?
Yer altından kotlar.
Bana hitap eden bir şey değil bu ya.
Sen Dostoyevski'nin nereden bilecek yer altından notu değil mi Hüseyin?
Dostoyevski falan. Yani.
Ya çok güzel.
Hüseyin gelmiş bu arada aramıza.
Teoman müziği ne zaman bırakır?
Ne zaman bırakır?
Ne zaman eserse.
Bak işte bu adam komik aga.
<laughs> Evet, Teoman fan, fan club var. <laughs>
Asansörü çalışmayan gökdelenlere sipariş götürmek zorunda kalan sucuların anlatıldığı filmin adı nedir?
Ne, nedir?
Sucuların Sessizliği.
Aga bu adamın soruları çok uzun ya.
Aşırı uzun şey.
Basacağım canım.
Cevapları da alakasız.
Nasılsın?
Merhabalar efendim. Teşekkürler, sizleri sormalı.
Ee, ben de iyiyim. Çok teşekkürler.
Sana
Twitch yayınlarını keyifle takip ediyorum.
çok teşekkür ederim. Ben de keyifle yapıyorum. Ee, çok güzel bir sezona hazırlandık bu arada ekibimizle
Bir Twitch yayıncısı ııı demez.
beraber falan diye.
Baştan bahsetmen gerekiyor.
Benim beni de takip...
Ha, senin kanal batmadı mı da? Devam ediyor musun? Değil mi?
Burası battı da şey devam ediyor. Bir üniversitenin e-spor bölümü açılsa ve öğrenciler özel yetenek sınavı ile seçilseydi hangi öğrenciler seçilirdi?
Hiçbiri.
Özel yeteneği olmayanlar diyecektim ben de. Bravo.
Bu bayağı matematik sorusu gibi oldu. Mantık sorusu mu ne bu?
Ee, bu linç sorusu.
Yazışmalarında kısaca random gülmeyi hani e, adet edinmiş olan şairimiz kimdir?
Kimdir?
Özdemir Asaf.
Hocam bak.
Güzel güzel güzel.
Bu şair esprileri beni hep güldürür. Hep.
Niye bu şairler hep bana geliyor ya?
Güzel.
Maskesiz kahramanlara ne denir?
Vatandaş.
Maskeni tak kardeşim. Bu şakayı bir yıl önce yapsam çok iyi olmaz mıydı? Çok geç böyle.
Çok iyiydi ama hakikaten.
on bir aydır biriktirmiş şaka.
Yani çok güzel ters köşeydi. Tebrik ediyorum. Gerçekten.
Bütün kariyerini Soğuk Savaş üzerine kurmuş olan ünlü kimdir?
Kimdir?
Ronald Reagan. Ben de gidiyorum.
Ne alaka ya?
Ben anlamadım.
Ronald Reagan Kim amına koyayım?
yani.
Karate'de ustalaşmış Cumhuriyet dönemi yazarı kimdir?
Kimdir?
Halit Siyah Kuşaklıgil.
altmış üç bölüm çok olmuş gerçekten, fark etmeye başladım şu anda. Hissettim yani. altmış ikide falan hani salmak gerekebilir yani. Japonların en sevdiği pasta hangisidir?
Hangisidir?
Mozaik pasta.
Hayda.
Doedo sponsor mu hocam? Doedo sponsor mu hocam?
Abi vallahi benim şakam değil. Zorla verdiler içeride.
Niye ki, ben anlamadım neden?
Ben de
En çok sevdiğini anladım.
Hani- Ne?
Neden o adamı daha çok sevdiğini anladım.
Evet.
Anlamadım. Bana dediler ki illa yap, illa yap.
Ben de Discord'dan aldım, bilmiyorum.
Ha öyle mi? Öyle mi oluyor onlar? Ha, bu hiç görmedim.
Ya çok özür dilerim ya.
Bu kesin kız arkadaşı yanında ya.
PlayStation beş ismini nereden alır?
Nerede?
Ona özel çıkmış oyun sayısından.
Hakikaten beş oyunlu adamlar PlayStation beş çıkardı ya.
Güzeldi.
Oyunları tuvalet kağıdı olarak da kullanılabilen oyun firması.
Hangisi?
Ubisoft.
Ama çok iyi.
Bir sürü hatayla.
Gülme gülme Burak, yakacaksın valla. Oyun oyun göndermezler bir daha.
Da da göndermiyorlar.
Ülkemizde trap müzik denince akla hangi müzisyen gelir?
Hangi müzisyen gelir?
Bu niye trap'le ilgili diss atıyor bu kadar ya?
İki oldu.
Peki bir tane de ben yapabilir miyim?
Tabi.
Ee, Türkiye'de trap, trap müziğin en çok kullanıldığı şehir. Söylüyorum.
Söyle.
Trabzon. Ben Trab.
O P değil B amına koyayım.
Olsun ya, bunlar sanki hep doğru yapıyor.
Trabzon'u Trabzon değil amına koyayım Hüseyin.
Trabzon.
Ya, trap müzikler ne zaman
Ya bak chatte kaliteli insanlar işte.
O zaman Trakya de amına koyayım.
Trakya ne alakası var?
Oha B A K amına koyayım ha.
Bak, ben daha güzelini buldum.
Şöyle düşün.
Bul yap.
Trap şarkılar ne zaman kurtarılmıştır? Hangi savaşta? Trablusgarp.
Ananı sikeyim işte espri.
Bu kadar.
İşte şaka. Bravo.
<laughs> Morali bozuldu amına koyayım. Yankılı pırtı hak ettin.
Evet, daha ge- Düşünüp geliyorum.
Yankılı pırtı hak ettin.
Ankara Sözleşmesi ile İngiltere'ye gitmeye çalışıp reddedilen bir gencin trajedisini anlatan M F Ö şarkısı hangisidir?
Hangisidir?
London, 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 London'a yine yandım.
Çok başarılı.
Yoga eğitmeni olmak için gereken ilk koşul nedir?
Nedir?
Esnek çalışma saatleri.
Hocam bugün ama mozaikin üstüne bu şimdi yani akşama malzeme çıktı.
O kadar kötü ki komik ya.
Yok, şey, yok güzel. Güzel şaka. Güzel şaka.
Gülmedi ya.
Ben güldüm.
Ha ben güleyim abi, ayıp olmasın ya.
Bu arada ortam çok sıcak herhalde.
Sony neden yeni nesile gelecek oyunlarını bir türlü çıkartamıyor?
Neden?
Çünkü geliştirdikleri oyunların Sony gelmiyor.
Hocam, Hocam vallahi saçma sapan yani Sony gelmiyor filan hocam.
Çok güzel. Gülmezdim buna ya.
Niye?
Sen PlayStation beş tane
Merve'nin mozaiki anlamamış Melih, bir anlatır mısın?
Ee, abi ben anlatamam, Hüseyin anlatsın bence.
Hüseyin bir mozaiki anlatır mısın?
Ya
Japonların en sevdiği pastaymış, mozaik pasta.
aklımıza gelen Çok ünlü bir şey vardır Gaziantep diye. Bunun olayla hiç bilgisi yok. Sadece söylemek istedim. Genel kültür olsun diye. Ee,
Yankılı pırtı attım, sus.
Şaka yaptığımız gün.
Daha güzel. <laughs> Soğuk Savaş'ın bol temaslı bölümünde.
Yani.
Yani.
Güzeldi.
Zaman kaybı değildi ama çok da...
Daha güzel şeyleri vardı. Daha komikleri.
Hüseyin anladığın espri üç zaten. Neyi güzeldi? Nasıl güzeldi diye biliyorum.
Lan oğlum, anladığım espri çok